Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam tamlayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizler izleyicilerim özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızda açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki yani izleyiciler. Umarım her zaman bizim de